Esti içinde bekmez, bu bekmez bize yetmez.
Davetsiz Misafir'den hepinize merhaba. Bu hafta sizleri müziğe, lezzete ve sohbete doyacağınız İç Anadolu'nun en köklü kentlerinden birine götürüyoruz.
Efendim, davetsiz misafir bu hafta türkülerin beşiği, Ozanlar Aşıklar şehri, Ahiler Diyarı, Şirin Kırşehir'de.
Kırşehir, müziğe yön veren sanatçıların, farklı seslere sahip insanların ve hoşgörü dolu Anadolu tarihinin ev sahibi. Bu zengin kentin sokaklarını arşınlamaya, her adımda ayrı bir keyif duymaya hazırsanız, Davetsiz Misafir Kırşehir yolculuğumuz başlıyor. Davetsiz Misafir, sokakların cıvıl cıvıl dolup taştığı kent merkezinden Yeni Doğan'a yöneliyor. Peki burada bizleri nasıl bir gün bekliyor? Dilerseniz gelin hep birlikte görelim.
Şefik, Şefik, Şefik.
Şefik, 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 şefik.
<laughs>
Alkış şefik.
Efendim, Kırşehir Boztepe'ye bağlı Yeni Doğanlı köyündeyiz. Artık bahar geldi. Beni kimse annelerimden ayıramaz. Yeni Doğanlı iki yüz elli yıl önce Güneydoğu ve Doğu Anadolu'nun farklı illerinden göçmüş dört ayrı aşiretin buraya gelmiş, Kırşehir'e yerleşmiş hemşerilerimizden oluşuyor. Yani artık siz düşünün nasıl güzel bir kültür var burada. Tarım ve hayvancılıkla uğraşıyorlar daha çok. Zamanında efendim bölgede yaşanan bir kıtlık sebebiyle buraya topraklarından ayrılıp buraya yurt edinmiş ablalarımız, abilerimizden oluşuyorlar. Şimdi halay çok güzeldi. Ayaklarınıza sağlık. Bakalım daha kültüre dair, Yeni Doğanlı'ya dair neler var. Ama ondan önce yemek var tabii. Ne var yemek?
Kurt pilavı.
Kürt pilavı. <laughs> Kürt pilavı yapacağız. Hem de öyle bir bulgur ki annem, böyle anneannemden aklıma geldi. E, görünce kendi yapardı bunu anneannem.
Tabii.
Kendi oturdu.
Şamandan yapılır.
Nasıl yaparlardı?
Şamandan yapılır.
Şaman.
Bulgur şamandan yapılır.
Bulgur şamandan yapar.
Evet.
Şaman nedir?
Şaman bu, buyda.
Şimdi köyde ne iş yapar abilerimiz, ablalarımız?
Ee, köydeki abileriniz malya devletinde çiftliğinde çalışırlar.
Ne dedi?
Herkes çiftlik, malya çiftliği.
Çiftlik. Ha.
Çalışırlar. Geçim kaynağı malcılıkla, hayvancılıkla.
Hayvancılık yani buradaki.
Evet, hayvancılık.
Tarım var mı tarım?
Tarım Herkesin tarlası var.
<laughs>
Gıvır gıvır gıvır. Saat beşte kalkıyor.
Saat namazı kılıyorsun, saat beşte inek sağıyorsun.
Tabii tabii. Tabii tabii. Namazı kılayım doğru ahıra kaçıyor. Doğru ahıra hiç durmuyorum bile.
Kaç inek var?
On tane. Böyle sayıyorum.
Allah bereket versin.
Böyle sayıyorum. Süt.
Yoğurt da yapıyor musun ondan?
Tabii canım.
Ya bir şey söyleyeceğim bak ablalarım, siz buradasınız diye değil. Kırşehir'e geldim sanki cennete düştüm ya Rabbi.
Tabii.
Ben yoğurdu çok severim. Burada koyun, inek ve camızdan olan o yoğurtlar tadı bir başka ya.
Evet. Tabii.
Siz bu yoğurdu niye tanıtmıyorsunuz ya?
Siz gelmediniz ki tanıtsak.
O zaman tanıtıyoruz.
Gelmediniz hani.
Tanıt.
Öyle böyle bir yoğurt değil ha yediklerimiz. Geldiğimizden böyle kalıp gibi. Üzerine üç katlı bina çıkarsın.
Sobamızı yakıyor.
Yaktık.
He. Ekmeğimiz üstüne koyduk. Koyduk.
Koyduk üzerine.
Altına yağ sürdük.
Neyin altı? Sobanın altına mı?
Yok yok hayır canım, sobanın altı olur, ekmeğin üstüne.
Ekmeğin altına, ekmeğin üstüne.
Ekmeğin üstüne sürdük
Ekmeğin üstüne tabii.
He.
ya.
Ondan sonra peynir döşerim.
He, yağ sürdük. Ondan sonra peynir döşedik.
Döşe.
He.
Tamam. Ne peyniri?
Yedik yedik. He?
Koyun peyniri.
Koyun peyniri.
Koyun peyniri, inek peyniri.
Oh.
Ha.
Dürüm yaptık.
Tabii yedik, çay üstüne içtik.
Dürüm yap, çayla yedim.
Ondan sonra hapları başladık. Tansiyon hapı, kolesterol, şeker. Ne istiyorsan. Kemik eritme.
Ardından onları almak lazım. Tereyağını götürdü ya, döşedi ya.
Tabii. Hazım etsin.
Hazmetsin ha.
Tabii devirmesin.
Haplarla mı? Sen hapla mı hazmediyorsun ya?
Tabii tabii.
Peki o tencerelerde ne var? Bakalım. Nasılsın anam?
Kaynatım çok şükür. Elhamdülillah iyiyiz. Nasılsınız?
Kuzu mu bu?
Evet, kuzu.
Bunların hepsi pilava mı gidecek?
Bunlar şimdi biz pilav pişiririz. Tabaklarımıza pilav ayırırız. Bunları böyle üstüne koruz. Evvelden böyle parça parça yenmezdi. On kişi bir sofraya dolanırdı. Ortaya tabağımızı koyduk. Öyle yerlerdi eskiden. Şimdi şimdi parça daha tatlı oluyordu.
Öyle daha tatlı olmuyor muydu? He. <laughs> Kazanı da merak ettim ya. En büyük kazanda ne var acaba? Hamur mu var? Şunda mı?
Et suyu.
Bunda. İşte et suyu burada. Oh mis gibi olmuş. Koku da güzel. Bakalım burada ablalarımız ne yapacaklar. Burada ne yapacağız?
Burada da tereyağımız var.
Bu, bu tereyağımız var.
Tereyağı. Oh bembeyaz.
Üzüm kavuracak.
Ha.
Üzüm kavuracak.
Üzüm kavuracağız.
Şimdi bu yağımızı kavururuz.
Ney? Üzümü kavuracağız.
Üzümü şimdi dökeriz, seçeriz, çöpünü ayıtlarız, yıkarız. Ondan sonra leğene deviririz. Üst tereyağımızı koruz.
Nasıl bir şey oluyor ki böyle üzüm kavurmak?
Bunu üzüm kavurması tatlı yerine yapıyoruz.
Ha.
Şeker katıyoruz içine.
Oh iyi, tereyağı, şeker.
Tereyağına.
Tamam, tatlımız da hazır yani. Şimdi buradayız ama bir türkü söyleyeyim ya. Buralardan olsun mu?
Olsun olsun, kırk sene yöresi olsun.
Kırşehir'den mi olsun? Hasret düştü gönlüme, gönülden yaralıyım. Tabipler derman vermez, bir bahtı karalıyım.
Tabipler derman vermez, bir bahtı karalıyım. Gönül alanım nerede? Gönül bilenim nerede? Bu devasız derdime derman olanım nerede? Bu devasız derdime derman olanım nerede? Eyvallah. Kırşehir'imizin, ozanlarımızın, aşıklarımızın en güzel türkülerinden bir tanesidir. Evet. Şimdi artık yemeklerimizi hazırlamaya başlayalım mı? Hazır mıyız? Tatlılar başlıyor. Bulgur aşı başlıyor. Gözleme devam ediyor. Kalabalığız burada. Bin kişi var köyde. Hazır. Başla.
Yeni Doğanlı hanımlar işe gözlemeyle başlıyor. Patatesli ve peynirli gözlemeler sacdaki yerini alırken Kürt pilavı adıyla da bilinen bulgur aşının yapımına başlanılıyor. Diğer taraftaysa tatlı telaşı var. Bol tereyağında kavrulan üzümlerin üzerine şeker ve su ekleniyor. Tatlısından tuzlusuna farklı mutfakların ve kültürlerin yemeklerine ev sahibi olan bu ziyafet sofrası elbette şarkılar ve türkülerle karşılanıyor.
Sevda olmasaydı da gönüle dolmasaydı. Sevda olmasaydı da gönüle dolmasaydı. Dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Dünya neye yarardı da güzeli olmasaydı. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Nar tanesi tanesi de seviyorum merdanesi. Güzellerin içinde de sevdiğim bir tanesi. Aferin.
Çok mutluyum ana. Önümde bulgurdan bir tepe. Yeni Doğanlı Tepesi. Üzerinde kuzular geziyor. Ölmüşler. <laughs> Yeni Doğanlı Tepesi'nin üzeri şu an kuzu dolu. Geziyorlar şu an. Çoban da benim.
Tabii.
Üzüm tamam.
Afiyet olsun, yiyin siz de.
Anamın yaptığı baklavamız tamam.
Tatlı.
Böreğimiz su böreği mi o? Ne güzel kızarmış üstü. Yani saçta. Oh. Tadı nasıl olur ki?
Kokar yakıt var. Onunla güzelce bir ateş yak.
Kokar yakıt ne?
Gerçek.
<laughs>
Doğal gazımız yok. Fırında yapsam kaynanam kızar, ceyran gidiyor diye. Kokar yakıtla ya pişirdim.
Kokar yakıtla yapılmış <laughs> hamur işleri.
Sen de azıcık dikkatli olmasın. Oğlan ne hallarla o ceyran parasını ödüyor. Sen de mecbursun, azıcık dikkatli olacaksın.
Oğlanı diye bir şey yapmayacak mıyız? Yakmayacak mıyız?
Oğlanın beli kırılıyor.
Hadi
Bak bir şey söyleyeyim mi?
O ceyranı vereceğim diye.
olsaydı ne olacak?
Hep sen karıştırıyorsun bu ortalığı.
Ben karıştırırım. Onlar hiç kıymetini bilmiyor kocalarının.
Sürekli ortalığı karıştırıp duruyorsun sen.
Bu esas kaynanaymış.
Tam kaynana ya.
Tam kaynana.
Kim ne derse ona muhalefet ya.
Hepimiz kaynana, böyle bir şey bilmiyor.
Kazan,
Olmaz siz.
Kazan karası.
kazan karası.
Ha. Sen, sen de ne istiyorsun
Şimdi bu ne bu?
Bak sen kaynanan yoktu, sen ananın, ananın geliniydi.
biliyor musun? Sobasız bir paca, anasız bir koca istiyorsun değil mi? Öyle olacaktı.
Olmayasıca ben sana ben senin oğlun ben senin oğlunu aldığımda demedim ki liseyi bitir, askerliğini bitir, e, menfeyi yitir, gel beni taksi getir, gel beni götür.
Yerin altından mı çıkacaktı oğlanlar da? He. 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 Olamaz. O da olamaz. Sen olmasan başkası olur.
Ben demedim mi?
Kıymetimi bilen alsın, at beni yılan yesin demiş. Kıymetimi bilen yesin.
Allah Allah.
Sen de beni etmesen olsun.
Neler çıkıyor doğaçlama? Evet. Karıncalar mı yesin?
Desin ya desin. Oğlan benden tarafı, o ne yaparsa yapsın.
Ee, duydun mu?
Ha. Ah sen ah. Emir gelin, emir gelin, penceresi demir gelin. Oğlanı ben yaptım, gel kolumu kemir gelin. Ha. Hele hele.
Pa çatla patla kaynana.
Elleri elcekli gelin, kolları kolcaklı gelin. Oğlanı ben yaptım, zehir bacaklı gelin.
Şiir veriyor
Hele balım ha. Ha, otur hele yerin.
Sen var ya demin biraz önce yemeği hazırlarken o konuştukça susuyordun.
He.
Hakikaten susulması lazım bu ablamın karşısında.
Tabii.
Daha zor duruma düşebilirsin.
Ama bu anasını geliniydi, bu kaynana da görmedi ha.
Konuşsun o, rahatlasın o, konuşsun.
Kaynanayı görmedi.
Ondan böyle dili çözülmüş onun.
He, anasını gelini.
Sen bir kaynana görseydin.
He.
Vay kaynanam var ya nasıl, hem de nasıl bir kaynanaydı, bana çok eziyet verdi bana.
Aman ağlayacak.
Yani suyu
Anası ha.
Aman gitti aman.
Sıram.
suyu depemden içirdi bana. Olmadı neyse.
<laughs>
Doğru, doğru.
Ya çok yaşayın abla maşallah ya. Bu tatlının adı ne?
Sarı burma.
Sarı burma. Siz mi yaptınız abla? Elinize sağlık. Dolmamız tabii canım. Yani açık havada yemesi bir başka konu. Burada ne bu, ayran aşı gibi duruyor. Şey, ayran çorbası mı?
Ee, yoğurt çorbası bu.
Yoğurt, yoğurtlu çorbası. Ya o ne orada ya?
Yayla çorbası.
Nemrut'un üstündeki o göl var ya, krater. Krater gölü gibi, bu ne ya?
Bu da kabulümüz.
Aslında
Kabul. Yemek de istemedim biliyor musunuz gelirken. Bir tek bulgur aşını anlatalım dedim burada. Bu Kürt pilavı var burada, çok güzel. Aslında onu anlatmaya geldik biz. Elleri rahat durmamış. Yine hazırlık ona rağmen, yapma dememize rağmen birbirinden güzel yemekler yapmışlar. Eğer ben buraya gelip yemek yapın deseydim Buradan herhalde yüz metre şuraya doğru yemek dolardı masalar. Çok yemek var burada, yemek kültürü. Ellerinize sağlık. Allah nazarlardan saklasın.
Ben o böreği yaparken var ya, şu kaynanamda yumurtayı çalarak yaptım gece yarısı.
<laughs> Helal et.
Ama helal olsun ama bir yumurta şimdik mi lazım?
Tamam, sıkıntı yok.
Oğlum çocuklar okuldan geliyor, torunlar ne yiyecekler? Birer tane dürüm yaptırıyoruz işte.
Zıkkım yiyor, hep sen yiyorsun.
He, ben yiyormuşsun he.
Biz en iyisi kavga olmadan burada hemen yemeklerin tadına bakalım. Bulgurun tadına bir bakalım ana. Yeter mi bu köye?
Yeter, daha var, daha çok.
Ha var da.
Daha var, tabii.
Hepimize var.
Çok. Gönlümüz de bol, elimiz de bol.
Elinize sağlık. Allah razı olsun.
Afiyet olsun size, yarasın.
Annelerimizin elleriyle öğüttüğü bulgurun tadı nasıl acaba?
Ya ben bundan alıp biraz gideyim mi İstanbul'a? Bu bulgurdan.
Tabii götür, tabii afiyet olsun.
O tereyağı ne güzel geliyor tadı. Bu biraz fazla yedir ama adama sürekli. Bir kaşık daha alayım, etin tadına bak.
Yiyin, afiyet olsun. Acıktınız, yoruldunuz.
Mis gibi bir tadı var.
Pilavı et, etle alacaksınız pilavı.
İnanamazsınız yani. Beraber mi? Şöyle.
Beraber alınacak.
Şöyle. Çatalla. Et. Tamam.
Aslında ekmeğimiz vardı.
Serdar bırak koy, koy arasını yap.
Koyu ekmeğimiz vardı.
Kürt pilavı şahane olmuş. Ellerinize sağlık. Böyle lezzetli bir bulgur yemedik biz. Çok güzel. Et lokum gibi olmuş. Birlikte mi pişirdiniz, ayrı ayrı mı? Ayrı ayrı. Oh, elinize sağlık. Hemen araya bir dolma arası, sarma arası. Dolma da çok güzel olmuş. Ve gelelim kratere. Krater gölümüz. Adı neydi?
Bu kabul.
Kabur.
Bunu buradan önce alıyorsun hamurunu.
Buradan önce alıyorum.
Evet.
Şuradan alıyoruz.
Evet, hamurunu buradan alın.
Hamur aldık.
Türkçe'de sakal oynatmaz. Şimdi altına bak.
Sakal oynatmaz. Sonra
Altına karıştırarak batırın.
batırıyorum. Karıştırarak pekmez çıkarıyoruz.
Pekmezi çıkacak biraz altına. Evet.
Ha.
Onu öyle alıp ağzınıza atacaksınız.
Şekli bile yeter. Hmm. Arabaşı gibi. Ama çok güzel değil mi? Arabaşına amca çocuklarıymış. Arabaşıyla amca çocukları. <laughs> Bu ilginçti. Tereyağıyla değil mi bunu yaptık?
Bu da tereyağı. Şeker.
Bu herkesin yapabileceği bir şey evinde. Üzümü bulsunlar, tereyağıyla birlikte, şekerle birlikte kaynatsınlar. Yapın yiyin bunu. Bunu yapın yiyin. Nasıl üzüm var evinizde? Tereyağı da var, şeker de var. Yapın yiyin. Çok güzel olmuş. Elinize sağlık. Emekleriniz için çok teşekkür ediyoruz. Bütün Yeni Doğanlı'ya çok teşekkür ediyoruz. İnşallah sizler de böyle geldiğinizde ziyaret edin. Burada yüzden fazla yemek çeşidi var ama Kürt pilavını mutlaka deneyin. O bulgurun tadı ne kadar farklı olduğunu göreceksiniz. Etler lokum gibi. Nasıl olsa diğerlerini gördünüz gözlerinizde. O zaman şöyle yapalım. Şu yemekleri yemeden önce, ama ben bir taraftan yiyebilirim. Halay çekelim mi? Bir halay çekelim. Yeni Doğanlı'da şöyle meydanda güzel bir halay çekelim. Hazır mı? Davul zurnamız nerede bizim?
Yeni Doğan'da kurulan bu ziyafet sofrasından, bize hem sofralarında hem de zengin gönüllerinde yer veren Yeni Doğanlı annelerimize kocaman bir teşekkür ederek ayrılıyoruz.